Nerede?
Hiçbir tane ekip yok. Bari bir tane ambulans, bir ekip göndersinler de ne yapabileceğimizi bilelim. Şuradan girin desinler, şunu yapın desinler. Bir tane ya. Bir tane mi bir şey yok burada? Devletimiz hani? Nerede?
Burada hiç kimse yok. Herkes kaderine terk edilmiş bu memlekette. Bu devletten beklediğimiz değildi.
Nerede hani devlet? Devlet nerede? Vatanımı seviyorum ben. Milletimi de seviyorum. Hani nerede?
Bizi kaderimize terk ettiniz lan! Bizi kaderimize terk ettiniz! İçecek suyumuz yok, yiyecek yemeğimiz yok. Çocuklarımız donuyor lan! Çocuklarımız donuyor lan!
Deprem değil, rant hırsınız öldürdü.
Deprem değil, rant hırsınız öldürdü. Deprem değil, rant hırsınız öldürdü.
Depremde binalar yıkıldığında değil, şehirler yıkıldığında evsiz kalınır demişlerdi. Depremin ikinci yılında bir kez daha Eskişehir sokaklarında ve ülkenin bütün sokaklarından sesleniyoruz. 6 Şubat depremlerinde basiretsiz, beceriksiz ve yetersiz iktidarın rant hırsı şehirlerin yıkılmasına sebep olmuştur.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Bu sokaklardan Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. 27 Şubat 2023 tarihinde Adıyaman'da itiraf etmediniz mi? 3 gün geciktik, hakkınızı helal edin demediniz mi? Hani 2023 yılında 319 bin deprem konutu teslim edilecekti depremzedelere. Bugün depremlerin ikinci yılı ve depremzedelere teslim edilen toplam konut sayısı 200 bin bile değil. Bu millet, bu halk, bu yalanlarınızı, bu sözde vaatlerinizi unutmayacak, affetmeyecek ve hepinizden hesap soracağız.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Unutmak yok, affetmek yok, Depremlerde 130 bin insanın öldüğünü ağzından kaçıran ve imar affından 300 bin yapının yararlandığını söyleyen Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, sizi de bu halk unutmayacak, affetmeyecek ve hesap soracağız.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Dostlar, kar da yağıyor, ufak ufak yürüyelim isterseniz. Hem yürürken üşümemiş de oluruz. Pankartı lütfen bu tarafa alalım arkadaşlar. Uzun pankartımız yan tarafta tutulacaktır. Bilginiz olsun.
Tamam.